Doğudan yükselerek gezegenimizi ışığıyla aydınlatır. Doğanın işleyişine güç verir, hava durumumuzu, karadaki ve denizdeki yaşamı besler ve ayakta tutar. Okyanuslarımızı bir uçtan bir uca ısıtır. Batıda battığında gece gökyüzünü dolduran milyarlarca yıldız kardeşini bize gösterir. Güneşimizi yakından incelediğimizde bir Rosetta taşı gibi gökyüzündeki diğer tüm yıldızların sırlarını açığa çıkarabilir. Güneşi tek başına inceleyemezsiniz. Yarattığı güneş sistemi boyunca gücünün etkisi büyüleyici ve baskındır. Heliosfer, Plüton'un yörüngesinin ötesine uzanan muazzam bir manyetik baloncuktur. Güneşin yüzeyinden kaynaklanan yüksek ve düşük hızlı enerjik parçacıklar ve plazmadan oluşan güneş rüzgarını içerir. Voyager 1 uzay aracı 36 yıl ve 19 milyar kilometre yol kat ettikten sonra bu heliosferin yakınlarına ulaşmıştır.
Voyager 1, Güneş'in etrafındaki baloncuğu terk etti ve yıldızlar arası uzaya, yani yıldızlar arasındaki boşluğa girdi.
Orada hala güneşten yayılan şok dalgalarını algılıyor ve bu dalgalar böyle ses çıkarıyor. Bilim insanları bu güç kaynağını ve etkilerini anlamak için yerden gözlem yaptığı gibi bir uydu filosu tarafından da güneş ve çevresinde oluşan uzay havası üzerinde gelişmiş sensörler kullanılarak uzaydan gözlemler yapılmaktadır.
Uzay havası, Güneş'te olup bitenlerin bizi dünyada yakın çevremizde ve diğer gezegenlerdeki uzay ortamında nasıl etkilediğini inceleyen bir alandır. Uzay havasının etkileri o kadar, o kadar karmaşıktır ki Güneş'te neler olup bittiğini ve gezegenler arası uzayda seyahat eden tüm bu şeyleri, bunların bizi dünyada ve heliosferde nasıl etkilediğini anlamak zorundayız. Bu çeşitli etkilere bakmak için tam bir ekipman filosuna ihtiyacımız var. Bu temelde bir sistem bilimidir. Yani bir parçasını anlamak için diğer parçalarını da anlamanız ve tüm etkilerini anlamak için bu yapbozu bir araya getirmeniz gereklidir.
GOES-B, bu uzay havasını izleyerek Güneş'i sürekli bir şekilde gözleyen bir dizi dünya izleme ve gözlem uydusudur.
Yani uzay aracı uzayda duruyor. Dünyaya bakıyor ve bu şekilde sabit kalıyor. Ancak buradaki güneş dizisi hareket eder ve güneşi izler. Böylece her zaman güneşe bakar ve her dakika tarama yapabilir.
Güneşin dış atmosferi, güneş yüzeyi tarafından sürekli olarak ısıtılmakta ve bu da güneş atmosferinden parçacıkların sürekli olarak akmasına neden olmaktadır. Tüm güneş sistemimizi dolduran bu parçacık akımına güneş rüzgarı denir.
Güneşten gelen farklı etkiler dünyayı sürekli olarak etkiliyor ancak siz farkında olmasanız da güneş rüzgarları her gün dünyamızı da etkiliyor. Sadece astronotları değil, sizleri de.
En yeni nesil GOES uydusu GOES-R yakında yörüngeye fırlatılacak. Alçak dünya yörüngesindeki diğer platformlar arasında ESA'nın yeni teknolojiyi test eden mikro uydusu ve Fransız Uzay Ajansı CNES tarafından desteklenen bir uydu yer almaktadır. Hinode Japonca'da güneşin doğuşu anlamına gelmektedir. Güneşin manyetik döngülerini incelemek üzere JAXA, NASA ve ESA ortaklığında yürütülen bir çalışmadır. Bu yakın çalışma, güneş yüzeyinin karmaşık tanecikli dokularını ve güneş patlamalarına ilişkin bilgileri ortaya çıkarmıştır.
Bir güneş patlaması, güneşin manyetik enerjisini ısı ve ışığa dönüştüren büyük bir enerji salınımıdır. Parçacıkları hızlandırır ve plazmayı birkaç dakika içinde 6 milyon derecenin üzerine kadar ısıtabilir.
Güneş, büyük bir patlamada güneş patlaması dediğimiz bir ışık hüzmesi üretir ve aynı zamanda koronal kütle atımı dediğimiz güneşten uzaklaşan devasa bir malzeme topu üretir. Ve bu olayların her ikisi de enerjik güneş parçacıkları dediğimiz atom altı parçacıkları hızlandırabilir. Bu üç şey birlikte güneş fırtınasını oluşturur.
Güneş rüzgarı olgusunu incelemek üzere bir grup uydu, Dünya ile Güneş arasında yerçekimsel bir denge noktası olan eşsiz bir yörüngeye yerleştirilmiştir. Gelişmiş bilişim kaşifi enerjik güneş parçacıklarını gözlemler. Diğer bir uydu da güneş rüzgarlarında ve dünyanın manyetosferinde meydana gelen radyo dalgalarını, plazmayı, güneş ve heliosferik gözlemevini yani SOHO'yu inceler.
SOHO'yu kullanarak ve dünyadaki sismolojiye çok benzeyen heliosismoloji adı verilen bir teknik kullanarak aslında güneşin içini görebildik. Ve böylece yapabildiğimiz şey her türlü dinamiğin olduğu konveksiyon bölgesi dediğimiz görünür yüzeyin hemen altındaki güneş katmanını görmek oldu. Güneş içinde olup bitenler yüzeye doğru kabarıyor, gördüğümüz tüm güneş olaylarının ilk geliştiği yer burası oluyor. Yüzeyin altını görmek, bu güneş plazması akışlarını görmek ve hatta güneş lekelerinin oluşumunu görmek bile daha önce hiç yapılmamış bir şeydir. Bir yıldızın içindeki detayları görebilme imkanına sahibiz ve bu oldukça yenilikçi bir şey.
Bir başka yüksek çözünürlüklü uzay teleskobu da TRACE'tir.
Diğer uydulardan gelen önceki görüntülerde koronal halkaların detaylarını görmüştük. Tek bir büyük halka gibi görünüyordu ancak Trace'e yakından baktığınızda tüm bu minicik ince halkaları görüyorsunuz. Neredeyse iplik gibi görünen bu minicik halkalar kopuyor, yeniden oluşuyor ve etrafa plazma saçıyor.
RISE adlı gözlemevi, X ışını ve gama ışını kullanarak güneş patlamalarının arkasındaki parçacık fiziğini araştırmaktadır. Güneş sistemine yönelik bombardımana maruz bırakan bir diğer olay da koronal kütle atımı olayıdır.
Koronal kütle atımı, güneşten uzaya fırlayan bir plazma püskürmesidir. Ve düşünecek olursanız bu büyük plazma topu dünyaya çarparsa bizi de etkileyebilir.
NASA'nın ikili stereo görevinde bir uzay aracı dünyanın önünde, diğeri ise arkasında güneşin yörüngesinde dolanarak bu koronal kütle atılımlarını ve plazmanın enerjik parçalarını daha iyi anlamak için güneşin stereoskopik bir görüntüsünü sağlıyor.
Enerji yüklü güneş parçacıkları, patlamada açığa çıkan enerjiden dolayı patlama bölgesinde hızlanan plazma parçacıklarıdır ve bu parçacıklar ışık hızının neredeyse %80'ine kadar hızlanabilmektedir.
Çok hızlı hareket eden bir koronal kütle atımı bir şok yaratır ve bu da enerji yüklü güneş parçacıklarının oluşmasına neden olabilir.
2009 yılında NASA, Bir Yıldızla Yaşamak adlı bilimsel bir program başlatmıştır. Bu programın ana unsuru olan Solar Dinamik Gözlemevi, Güneş'i ve onun dinamik davranışlarını incelemek üzere tasarlanmış en gelişmiş uzay aracıdır. Programın amacı, Güneş'in bizi dünyada doğrudan etkileyen yönleriyle ilgilenmek için gerekli bilimsel bilinci geliştirmektir. Uzay aracı Güneş'in 13 farklı dalga boyunda çekilen 16 megapiksellik ultra yüksek çözünürlüklü görüntülerini sağlamaktadır.
Aşırı ultraviyole frekanslardan heliosismik ve manyetik görüntüleyiciye ve de atmosferik görüntüleme düzeneğine kadar her bir dalga boyu, güneş atmosferinin belirli bir bölümünü vurgulamak üzere seçilmiştir. Güneş yüzeyinden güneş koronasının üst kısımlarına kadar ince ayrıntıları ortaya çıkaran sonuçlar oldukça çarpıcıdır. Bu güneş olayları gezegenimizi gölgede bırakıyor ve bilim, dünyanın koruyucu manyetik alanına yeniden odaklanılmasını sağlamıştır.
Manyetosfer, dünyanın manyetik alanındaki ve daha yüksek seviyelerdeki radyasyonu emen bir atmosferdir. Manyetik alanı ve enerji yüklü parçacıkları saptıran bu manyetosfer tabakası sayesinde tüm dünya yüzeyinde güneş patlamaları ve koronal kütle atımlarından korunuyoruz.
Neyse ki dünyada dünyanın dış atmosferi sayesinde patlamalardan ve koronal kütle atımlarından korunuyoruz. Manyetosfer, güneş patlamalarından kaynaklanan ışık artışından gelen enerjinin çoğunu emer. Ancak aynı zamanda manyetik alan tarafından da korunuruz. Dünyanın bir kuzey ve bir güney kutbu olduğunu biliyoruz. Ancak dünyanın bu manyetik alanı bizi koronal kütle atımlarından gelen bu yüklü plazma parçacıklarından da korur ve bu doğrudan enerjiyi büyük ölçüde saptırır. Bir koronal kütle atımı gelir, dünyanın manyetik alanını etkiler ve dünyanın manyetik alanını değiştirip ona çarparak dünyadan uzak olan başka değişikliklere neden olur. Bu da daha fazla parçacığı hızlandırır ve bu parçacıkları kuzey ve güney kutbuna göndererek bu harika yeşil, mavi ve kırmızı dalgaları üretir. Bunu görmek çok keyiflidir.
Güneş füzyon adı verilen bir süreçten güç alır ve bu süreç güneşin tam çekirdeğinde gerçekleşir. O kadar yoğun, o kadar sıcak ve o kadar sıktır ki protonlar birleşerek helyumu oluşturur ve bu süreç güneşi besleyerek enerji üretir.
Enerji manyetik alanlar tarafından desteklenerek dışarı doğru hareket ettikçe sıcaklık düşer.
Bu noktaya kadar her şey mantıklıdır. En sıcak kısım ortadadır ve uzaklaştıkça giderek soğur. Ama birdenbire çok ilginç bir şey olur. Tekrar ısınmaya başlar.
Sıcaklığın tekrar yükselmeye başladığı bu katmana kromosfer denir. Güneş atmosferinin en sıcak kısmı olan fotosferle korona arasında yer alır. Bu koronanın nasıl güçlendiğini anlamak için 2013 yılında IRIS adlı başka bir görev başlatılmıştır.
IRIS tek bir morötesi teleskop ve görüntülü bir tayf ölçer taşır ve yüksek çözünürlüğü sayesinde Güneş'in yüzeyinde 240 kilometreye kadarki küçük özellikleri görebilmektedir. IRIS'in ilk görüntüleri daha önce hiç görülmemiş, çok sayıda ince, ipliksi yapıları göstererek bölgedeki yoğunluk ve sıcaklıkta meydana gelen muazzam zıtlıkları gözler önüne serdi.
Kromosferden gelen ışığın yorumlanması zordur. Çünkü ışık bize doğru gelmeden önce etrafındaki birçok maddeyle sürekli olarak karmaşık bir etkileşim içerisindedir. Bu da sadece gelişmiş bilgisayarların hesaplama gücüyle değil, aynı zamanda IRIS ekibi tarafından geliştirilen hesaplama teknikleriyle de bu maddenin etkileşiminin çok detaylı bir şekilde modellenmesini gerektirmektedir. Ve şu anda biz de bunu gerçekleştirebilecek bir kapasitedeyiz.
IRIS uzay aracından toplanan veriler, Güneş'in daha önce bilinenden çok daha karmaşık olduğunu göstermiştir.
Korona milyonlarca derece gibi yüksek bir sıcaklığa sahip olmasına rağmen düşük bir yoğunluğa sahiptir. Dolayısıyla onu bu sıcaklığa getirmek için çok enerji gerekmez. Öte yandan kromosfer çok düşük bir sıcaklığa rağmen çok yüksek bir yoğunluktadır. Ve kromosferde koronadan çok daha fazla enerji birikir. Böylece kromosferin koronaya akan enerjisinin küçük bir kısmı tüm güneş sistemini saran ve bizimki de dahil olmak üzere tüm gezegenleri etkileyen güneş rüzgarını harekete geçiren aşırı sıcaklıklara kadar gördüğümüz tüm süreçlere güç sağlamak için yeterlidir. Ve biz de IRIS'le bu büyüleyici ve önemli süreçleri daha iyi anlamaya çalışıyoruz. Yapmaya çalıştığımız şey bu.
Güneşten akan bu enerji, Güneş sistemindeki gezegenler üzerinde başka zincirleme etkilere de neden olur.
Kuzey ışıkları Kuzey Kutbu'na ve Güney Kutbu'na gönderilen bu güzel yeşilleri, mavileri ve kırmızıları üreten parçacıklardır. Ancak bunlar doğrudan güneşten gelen parçacıklar değildir. Bir koronal kütle atımı gelir, dünyanın manyetik alanını etkiler ve dünyanın manyetik alanını değiştirip ona çarparak dünyadan uzak olan başka değişikliklere neden olur. Bu da daha fazla parçacığı hızlandırır ve bu parçacıkları kuzey ve güney kutbuna göndererek bu harika olan yeşil, mavi ve kırmızı dalgaları üretir. Bunu görmek çok keyiflidir.
Güneş rüzgarı ve enerjik parçacıklarla ilgili daha fazla soruyla yola çıkan NASA, dünya yörüngesine bir çift sonda fırlattı. Adını gezegenimizi çevreleyen radyasyon kuşaklarını keşfeden ünlü bilim adamından alan Van Allen sondaları, radyasyon olayını ve dünya çevresindeki manyetik alanları daha ayrıntılı olarak incelemek üzere gönderildi.
Jeomanyetik aktivite sırasında güneşteki patlamalardan, güneşten dünyaya doğru gelen büyük plazma kütlelerinden kaynaklanan bozulmalar meydana gelir. Böylece dünyanın manyetik alanı hırpalanır ve sarsılır. Bu enerjinin bir kısmı dünyanın manyetik alanında tutulur. Çeşitli süreçler aracılığıyla bu enerji, dünyanın radyasyon kuşaklarındaki parçacıkların enerjisini uzay araçları ve astronotlar için tehlikeli olabilecek boyutlara kadar yükseltir. Bu iki uzay aracı dünyanın iç manyetosferindeki hareketli radyasyon kuşaklarına odaklanmıştır ve bu kuşaklara odaklanan tek uzay aracıdır. Sonuç olarak Güneş'i dünyaya bağlayan bir dizi olgunun kritik bir parçasıdır.
Güneş patlamaları ve koronal kütle kaymaları manyetik bağlanmayla gerçekleşir. Bu, güneşin doğasında var olan manyetik alanı çalkaladığı ve daha sonra zıt yönlü manyetik alanların yok olmasına neden olduğu yerde gerçekleşir. Ancak öylece manyetik alandan ve enerjiden kurtulamazsınız. Bu enerjiyi dönüştürmeniz gerekir. Enerjiyi plazma hareketleriyle, yani plazmayı hızlandırarak ısıtıp daha fazla ışık yaymak gibi başka şeylere aktarmanız gerekir.
Manyetosfer, dünyanın manyetik alanındaki ve daha yüksek seviyelerdeki radyasyonu emen bir atmosferdir. Manyetik alanı ve enerji yüklü parçacıkları saptıran bu manyetosfer tabakası sayesinde tüm dünya yüzeyinde güneş patlamaları ve koronal kütle atımlarından korunuyoruz.
Ancak dünyanın bu manyetik alanı aynı zamanda bizi koronal kütle atımlarından gelen bu yüklü plazma parçacıklarından korur ve bu enerjinin büyük bir kısmını doğrudan saptırır.
Magnetiğin yeniden bağlanma olgusu tam olarak anlaşılmadığı için NASA manyetik alanımızın sırlarını çözebilmek üzere MMS adlı çok uydulu bir çalışma başlattı.
MMS görevi, yeniden bağlanma adı verilen manyetik bir süreci ölçmek için yakın takım yıldızda uçacak 4 uzay aracından oluşan bir görevdir.
Evren plazma ve manyetik alanlarla doludur. Ve evrenin her yerinde bir plazma bir diğeriyle çarpışır. Bunun bir örneği de güneş rüzgarının gelip dünyanın manyetosferiyle çarpışmasıdır. Plazmadaki manyetik enerjinin bir kısmı çok hızlı bir şekilde plazma enerjisine dönüşür. Bunu bir tür manyetik patlama gibi düşünebilirsiniz.
Bunun önemli olmasının nedeni bu patlamaların manyetosferde gördüğümüz, yani uzay bilimcilerin uzay havası olarak adlandırdıkları birçok hava durumunu yönlendirmesidir. Bu uzay hava olayları günlük hayatımızı etkileyebilir. İletişim uydularını ve hatta elektrik şebekelerini bile etkileyebilir. Dolayısıyla bu manyetik patlamaların nasıl işlediğini gerçekten anlamak istiyoruz.
Yeniden bağlanma olayını birden fazla yerde ölçmemiz gerekiyor. Temel olarak uzayda nasıl değiştiğini ve aynı zamanda da 3 uzay boyutunda da nasıl değiştiğini öğrenmemiz gerekiyor. Bu da bir tetrahedron gerektirir. Bunun sağladığı müthiş fayda ise tek bir uzay aracına kıyasla bir yeniden bağlanma bölgesine baktığımızı çok daha kolay fark etmemizi sağlıyor.
Düşündüğümüz fikir, 4 uzay aracının da patlamanın gerçekleştiği bu bölgeyi çevrelemesidir. Uzay araçlarının arasındaki mesafe yaklaşık 10 ile 100 kilometre arasındadır. Uzun bir mesafe gibi görülebilir. Ancak oldukça büyük olan manyetosferi düşündüğümüzde gerçekten de kaplamaya çalıştığımız çok küçük bir bölgedir.
Özetle MMS yeniden bağlanmayı incelemek için tasarlanmış iki yörünge aşamasına sahiptir.
Gündüz tarafında güneş rüzgarının sürekli olarak dünyanın manyetik alanına girdiği bir durum var. Bu MMS için gerçekten harika. Çünkü MMS'in bir noktada bu bölgeyle karşılaşacağını biliyoruz. Umudumuz sürekli olarak bu süreç yaşandığından şansımızın yaver gitmesi ve manyetik patlamanın tam içinden uçarak geçebilmemizdir. Ancak gece tarafında durum biraz daha farklı. Kuyrukta daha kademeli bir manyetik enerji birikimi olur ve bu yeniden bağlanma süreçleri, bu manyetik patlamalar ne zaman olacağını ve gelecekte ne zaman olacağını gerçekten bilmediğimiz rastgele bir şekilde ortaya çıkabilir.
Manyetosferin nasıl çalıştığını anlamak istiyorsak bunların her ikisini de anlamamız gerekiyor. Ve bu senaryoların her ikisi de güneşte, güneş rüzgarında, gezegensel manyetosferde ve birçok astrofiziksel nesnede olduğu gibi laboratuvarda da bizim için çok önemli olduğuna inanıyoruz.
Bu sayede modellerimizi gerçekleştirebileceğimizi, böylece doğru mekaniği yerleştirebileceğimizi ve yeniden bağlanmanın nerede ve ne zaman olacağına dair tahminlerde bulunabileceğimizi umuyoruz. Bu da uzay hava durumu verilerimizi daha güçlü hale getirmemize yardımcı olacaktır. Uzaydaki parçacıkları ölçecek olan aletler bunları önceki görevlere kıyasla çok daha hızlı bir şekilde yaklaşık 100 kat daha yüksek bir tempoyla topluyor. Önceki nesil bir parçacık cihazının gökyüzünün bütün bir resmini oluşturması yaklaşık 3-4 saniye sürerken MMS'in bunu yapması yaklaşık 30 milisaniye sürecek. Yani bu gerçekten de oyunun kurallarını değiştiren bir teknolojidir.
Halihazırda faaliyette olan iki düzine kadar uydu, geliştirilmekte olan yeni görevlerle zenginleştirilecektir. Japon Uzay Ajansı bir sonraki Güneş fiziği uydusunu fırlatacak. Hindistan Uzay Ajansı, Güneş'in koronal kütle atımlarını ve manyetik alan yapılarını incelemek üzere Aditya'yı fırlatacak.
Derin Uzay İklim Gözlemevi, uzay hava durumu uyarıları ve tahminlerinin doğruluğu ve zamanlaması açısından kritik öneme sahip gerçek zamanlı güneş rüzgarı izleme kapasitesini sürdürecektir. Avrupa Uzay Ajansı'nın aracı 2018'de fırlatılacak ve Güneş'e Merkür gezegeninden daha yakın uçarak Güneş'in heliosferini nasıl oluşturduğunu ve kontrol ettiğini inceleyecek. Ayrıca 2018'de fırlatılması planlanan NASA'nın uzay aracı da Güneş'e daha önceki tüm sondalardan daha fazla yaklaşacak ve yıldızın yüzeyinden yaklaşık 6 milyon kilometre uzakta bulunacak. Bilim insanları uzun zamandır Güneş'in dış atmosferine bir sonda göndermek istiyorlardı. Uzay aracı yaklaşık 1,370 santigrat derece sıcaklığa maruz kalacak. Hep birlikte bize ışık ve yaşam sağlayan bu yıldızın sırlarını izlemeye, incelemeye ve keşfetmeye devam edecekler. Bilimin yanı sıra çekilen görüntüler de bize en yakın yıldızımızın güzelliğini ve gücünü tüm ihtişamıyla gözler önüne seriyor.